Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz. Ben Burak Yıldız, Aras İnşaat Yönetim Kurulu üyesiyim. Projemizin ismi İvedikent'tir. Projemiz Ankara İvedik'te bulunmakta. Burada olma sebebimiz Ankara'nın şu anda ihtiyacı olan ticari alanda eksikliğini gördük ve planlarımız doğrultusunda bu bölgeye konuşlandık. Bu bölgede zaten gelişmekte olan bir bölge burası. Biz buraya geldikten sonra da benim gözlemlediğim bizden sonra çok ciddi yatırımlar başladı. Zaten biz buraya gelirken bizim hedefimiz bir cazibe merkezi oluşturmaktı. Tabii bunu söylemek kolay ama açmak gerekirse projemiz 64.300 metrekare alana oturmaktadır. 190 bin metre kapalı alan bulunmaktadır. Projemizde bizi öne çıkartan diyebileceğim 5,5, 7 ve 12 metre tavan yükseklikleri bulunmaktadır. Şu anda bulunduğumuz yerde 12 metre zaten. Bizim sloganımız aslında entegre üretim tesisi. Ya bunu nasıl açalım? Biz burada müşterinin talebi doğrultusunda 5000 metrekare bir iş yeri de verebiliyoruz. 70 metrekare bir iş yeri de müşterimize sunabiliyoruz. Ekim 2023 yılında başladığımız bu projemizde 2026 başlangıcında tüm müşterilerimize projemizi açmayı planlıyoruz.
Merhabalar, ismim Gökhan Yeniçeri. Aras İnşaat uhdesinde devam etmekte olan İvedikent projesinde proje müdürü olarak görev almaktayım. Cumhuriyetimizin 100. yılına ithafen 28 Ekim 2023 tarihinde İvedikent projesine başladık. Bu projenin Ankara'ya değerli bir eser katacağı inancındayız. 190 bin metrekare inşaat alanı içerisinde 643 adet iş yerimiz ile bölgenin en iyi, en nitelikli projeden birini yapmayı taahhüt ediyoruz. Bütün dükkanlarımızın, iş yerlerimizin önüne kadar 10 tekerlekli araçlarımız, kamyonlarımız girebilmektedir. İnşaat alanımızın en büyük özelliklerinden biri de metrekare 1200 kilogram yük taşıma kapasitesi olmasıdır. Deneyimli mühendislerimiz, 300 yakın ekip arkadaşımız ile planlamış olduğumuz iş programının çok daha önünde hızlı ve güvenli bir şekilde devam ediyoruz.
Merhaba, ismim Sedat Doğan. İvedikent projesinin satış koordinatörlüğünü yapmaktayım. Projemizi tanıtırken en büyük özelliği projemizin lokasyon olarak, stratejik olarak sanayi ve ticaret merkezinin içerisinde olmaktadır. Projemizin yatay mimari özelliğinden dolayı, modüler birbirine bağlayan özelliklerinden dolayı metrekarelerinin büyümesi, farklı sektörlere iş kolaylığı sağlamakta, çok mesleği, çok sektörü bir arada bulundurmaktadır. Bloklar arası bağlantı olduğundan dolayı birbirini besleyen bir ticaret merkezi olma özelliği taşımaktadır. Stratejik konumu, havaalanına yakınlığı, çevre yoluna yakınlığı, şehir merkezine girmeden ulaşımı sağlamaktaki kolaylığı projemizin pazarlamasını daha da kolaylaştırmakta. Bu eseri yapan, gerçekleştiren herkese çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.